Süper Lig maçları yaklaştı artık. Rakip seçme zamanı geldi beyler. O zaman kutular gelsin. Evet Beşiktaş, ilk seçimini sen yap bakalım. Benim için hiç problem değil. Kim gelirse gelsin. O kadar transfer yaptık oğlum. Bakalım Weghorst ilk hangi takımın içinden geçecek? Ya da Gedson mu demeliyim? Kanka sanırım sana gönderme yapıyor. Yok kanka bana değil babama gönderme. Tabii ki de bana gönderme yapıyor. Allah Allah ya, çıldırtmayın insanı. Ya sanki ne dedim ya, iyiliğini düşün. Beyler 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 lütfen sakin olun. Lütfen Beşiktaş rakibini seçer misin? Benim rakibim yok.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım.
Oğlum buna laf atacağım, bir şey diyeceğim ama o kadar transfer yaptı adam, bir şey de diyemiyorum. O zaman ben rakibimi seçiyorum beyler. Hazır mısınız? Hmm, elimi koydum şu an, şu an sarı kırmızı bir şey hissediyorum. Galatasaray yoksa sen misin lan? Evet kanka ben o olay. Lan ben kutuda mıyım şu an? Kör müsün sen? Şu an kutuda olma ihtimalim var mı?
Sakin, sakin.
Allah Allah ya, çıldırtacak bunlar beni. Ve evet. Oğlum evde tek başıma canım sıkıldı ya. Barcelona'yı arayayım, belki birlikte pes atarız. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Yok bu telefonu da açmıyor. Acaba evine mi gitsem? En azından can sıkıntım gider. Ya oğlum burada da mı kimse yok? Bu adam nerede ya? Neyse bacadan gireyim. Harbi adamın evi güzelmiş ya. Lan kapı açıldı. Geldi mi acaba? Açıklayabilir. Hayır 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 hayır. Tek bir kelime daha etme. Çünkü inanırım.
Oggi hanno fatto bene, però.
Ne yani şimdi sen bana kızmadın mı? Yok ne kızması ya, olur öyle şeyler. Lan oğlum delirdin mi? Hepimizi havaya uçuracaksın. Ne alaka lan? O tuttuğun R P G eğer ateşlersen hepimizi havaya uçurursun. Ha öyle mi? Bilmiyordum, pardon pardon. Yani şimdi bizi vurmaktan vaz mı geçtin? Evet. Ciddi misin? Şaka yaptım. Oğlum ligi on üçüncü bitirdim. Avrupa'dan elendim. Türkiye Kupası'ndan da elendim. Fenerbahçe'ye hem evde hem de deplasmanda yenildim. Küme düşeceksin diye dalga geçtiler. Bu bir kabus olmalı, yoksa başka bir açıklaması olamaz. Ben en iyisi gidip yatayım. Uyandığım zaman hepsi bitmiş olsun. Oğlum bu yaptığımızın doğru olduğuna emin misin? Oğlum rahat olsana, bu ne tedirginlik. Ya Galatasaray'a yakalanırsam? Merak etme, yakalanmayız. En fazla kalbi kırılır. Ama neyse, ne hali varsa görsün. Açıklayabilirim. Oğlum adam açıklayacaktı, niye öldürdün? Ben niye öldürdüm lan bunu? Hoş geldin. Hoş geldin abi demen lazımdı. Pardon abi demeyi unuttum, pardon. E abi ne içersin? Genelde kan içiyorum.
Beyler.
<coughs> Oğlum ne diyor bu? Oğlum baştan dedim size başımıza belayı aldık diye. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Birkaç istek ve emirlerim olacak. Öncelikle Süper Lig'in adı değişecek ve Ümraniye Ligi olacak. Tamam, problem değil, sorun yok. Fenerbahçe senin kaç yıldızın vardı? Ben beş diyorum ama yanımdakiler kabul etmiyor. Sen üçte. Beşiktaş senin zaten üç yıldızın var. Peki Galatasaray senin kaç yıldızın var? Bende de bir dört tane var. Tamam, şimdi onlara veda edin çünkü ben onları devralıyorum. Ne? Ne diyor bu oğlum? Abi çenenizi kapatır mı? Ne oluyor lan? Niye beni buraya çağırdınız? Ne bileyim koyayım, beni de getirdi. Oğlum sen ezeli rakibisin, seni anladım da ben ne alaka lan? Söyle şuna, yıldız muhabbetini getirecekse ben kalkıp gideyim. Adamın canını sıkmayın lan. Yıldız muhabbetini getireceğim de şimdi değil, konumuz o değil. Galatasaray ben seni altı sıfır yendim, doğru mu? Olsun koyayım, bizim UEFA kupamız var. Evet evet doğru, senin UEFA kupan var. Seni işte bu yüzden çağırdım. Galatasaray sen benim durumumu biliyorsun. on üç yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorum. Eğer Rangers Frankfurt'u yenip UEFA kupasını alırsa ben üç öneleme yerine iki öneleme oynayacağım. Yani Şampiyonlar Ligi'ne daha kolay gideceğim demek. Ve senin de UEFA kupan var. Şu yanındaki kerataya biraz ders ver. Frankfurt'u yenmeden gelmesinler. Kanka o o kadar kolay değil. Nedenmiş o, benim ne eksiğim var? Şimdi senin o Gianna Fatto Bey'le falan filan diyen bir hocan var mı?
Oggi hanno fatto bene.
Şey, sanırım doğru söylüyorsun. Hay koyayım, ben sana moral ver diye getirdim. Sen adamın moralini s**. Beyler ben birine aşık oldum ya. E ne güzel işte oğlum, herkes aşkı tatmaz. E ne duruyoruz oğlum, gidip isteyelim kızı. Tamam babam ben olurum. E tamam ben de baban olurum.
Hocam Kerimcan kız mı?
Tamam o zaman çikolatamızı alıp çıkalım. Tamam fazla uzatmak istemiyoruz. Kızınızı <laughs> yani oğlunuzu kızımıza yani o...
Hocam Kerimcan kız mı?
Tamam tamam anladım da vermem için bana bir sebep söyleyin. Bak hocam bizimkinde Weghorst var, Gezal var, Enkudu var. Hani birlikte şey yap yani gol atarlar birlikte falan. Vallahi ben kızıma yani oğluma soracağım artık, o ne diyorsa o olsun. Vallahi baba benim için sorun yok, istiyorsan giderim. Defol e, yani ya seni çok özleyeceğiz ya tabii ki de. O halde düğün zamanı. Düğünü Vodafone Park'ta yapacağız. O zaman benden size bir tam altın. E benden de size bir tam altın. E o halde benden de bir yıldız. Adana Demirspor sen burada ne arıyorsun? Düğünü Adana'da yapın yoksa hepinizi vururum.
Of erkek ya.
Yok yok hata bende. Niye gidip Premier Lig takımıyla hazırlık maçı yaparsın ki sanki? Lan yürüyemez hale geldim. Tekerlekli sandalyem nerede? Her yerim ağrıyor lanet olsun. İtalyanların bu kadar sert olduğunu bilmiyordum. Lan şivem bile gitti ya, bunlar nasıl çaktı? Sanırım şampiyon oldum diye çok havalandım. İndirdiler o hava.
Rezillik ya.
Oğlum bir de sen Şampiyonlar Ligi'ne falan gidecektin değil mi? Gidemeyecekmişim.
Sakin, sakin.
Üzülme ya, Avrupa Ligi de iyidir. Bu arada bir şey fark ettim. Wolverhampton ve Torino geçen sezonu ikisi de onuncu sırada bitirmiş. Ve ikimize de üçer gol attılar. Ve üç ile üçü toplayınca altı yapıyor. Bir dakika, sen az önce Galatasaray'a gönderme mi yaptın? Sen bence de Şampiyonlar Ligi'ne gitme.
Hoca onu söyleyebilir. Saygı duyarım. Demokratik hakkı.
Bu arada Galatasaray niye sessiz ya? Geldiğinden beri konuşmadı. Lan sevinmesi gerekmiyor mu? Seferovic ilk maçında gol attı. Bu arada bir şey fark ettim. Falcao da ilk maçında gol atmıştı ve Kasımpaşa'ydı ve Sevinç de aynıydı.
Demiş. Bunu kim yazdı? Kırarım bak televizyonu.
Beyler kendinize iyi bakın, tamam mı? Beni düşünmeyin. Öyle deme, daha çok yaşayacak yıllarımız var. Lan altı yüz yıl yaşadık, yetmez mi? beş yüz yıl oldu ve hala kupa alamadı. Bari giderken sevinerek gitsin. Şşt, Trabzon iki bin dört yüz doksan dokuz iki bin beş yüz lig kupasını Fenerbahçe'ye ver. Kupa ona feda olsun oğlum, yeter ki iyileşsin. Aa benim bir kup kupam var. Hayır oğlum ya, adam ölüyor. Bir dakika bir dakika, gitmeden önce son bir şey. Bu kupa Trabzon'a girsin. Doktor bey, morg ne tarafta? Beyler ben Ronaldo'yu istemeye gidiyorum. Gelen var mı? Oğlum Ronaldo seni ne yapsın? Hem istese istese beni ister. Ne yapacak? Hamsi mi tutacak seninle? Yok annen. Tamam o zaman gidelim bakalım hangimiz isteyecek. Oğlum babasına baksana, bayağı bıkmış gibi görünüyor. He iyi o zaman işimiz kolaylaştı. <clears throat> Niye geldiniz lan evime? Lan mı? Dediğiniz gibi beyler, adam bayağı bıkmış. Şey e, kızınızı e, yani Ronaldo'yu almaya geldik de. He istemeye gelmediniz, almaya geldiniz. Lan ne erkeği? Geçen bununla Beşiktaş'ı bastım. Nerede bastın acaba tam olarak? İşte Manchester, bunları boş ver. Bak şu kızı e, yani Ronaldo. Onu size vermem için bana bir neden söyleyin. Aa, çünkü vermelisin. Sıradaki UEFA Kupası Torreira, Mertens, Icardi. Hmm. Ne hım mı ya? Icardi bana tecavüz mü etsin? Sıradaki Weghorst desem ben bu adama nasıl boydan atlayacağım? Kadraja girmez lan adam.
Ay Ben senin derdin.
Sıradaki şey e, sen sıranda kal tamam. Şey beyler, Doblo'nun anahtarı burada kalmış da. Onu istiyorum baba.
Verdim gitti.
Şimdi kanka biz altı gol atamayan takımlarla aynı ortamda bulunmak istemiyoruz. Yine bana gönderme yaptı.
Ben de yedi gol atamayan takımlarla aynı ortamda bulunmak istemiyorum.
Asıl ben sekiz yiyen takımlarla aynı ortamda bulunmak istemiyorum.
Bunu sekiz bahçe mi söylüyor?
Oğlum biz kimden sekiz yedik ki?
Gol değil, yıl.
Şey, bu ağır oldu. En azından Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çekmiyoruz.
Oğlum siz en son gittiğinizde forvetinizde T-Rex, savunmanızda Pterodaktil vardı lan. Uy uşaklar susun da.
Kim konuşuyor lan? Ha, sen.
La şş, Fener.
Efendim?
otuz sekiz yıllık bir ilişkinin ardından meyvesini aldı. Şu an özel döneminde.
Ee, yani?
Fazla üstüne gitme. Hem senin iyiliğin için hem onun iyiliği için. Hem baksana çok tatlılar.
Nasıl üstüne gitmeyeyim? O benim çocuğum. Benden çaldı onu.
Lan ne fark eder? Babası aynı sonuçta.
Kimmiş lan babası? Tabii ki de ben.